Evet sevgili izleyiciler, bir Gezelim Görelim programına daha sizlerle birlikteyiz. Her hafta değişik köylerimizi tanıtıp köy halkının yaşam tarzlarını ekranlara getiriyoruz. Bu hafta da Beycuma'ya bağlı Korucuk Köyü'ndeyiz. Korucuk Köyümüzü sizler için gezeceğiz ve sizlere tanıtmaya çalışacağız. Ben ama ilk önce köy muhtarımız Sayın Nazif Bey'den köy hakkında kısa bilgi almak istiyorum. Nasılsınız muhtarım?
İyiyiz efendim. Kanal Z ekibi olarak hoş geldiniz köyümüze. Bizim köyümüz iki yüz elli iki yüz yetmiş beş haneden ibarettir. E, merkeze bağlıdır. E, köyümüzün hudutları Haceli, Beycuma beldesi, Çukurveren, e, Yerdek köyleriyle sınırlanmıştır. Köy halkı olarak ekai emekleriyle çoğunluğumuz onu sağlamaktadır.
Peki nasıl tarım ve hayvancılık yönünden bir gelişme var mı?
Hayvancılık kendi yeterli şekilde hayvancılığımız vardır. O aşırı derecede bir hayvancılığımız yoktur. E, şey, iş, tarım işleri de kendi halimize göre yani az yapmaktayız. Fazla bir tarımla uğraşmamaktayız.
Peki ben teşekkür ediyorum sizlere. Beraber köyümüzü gezeceğiz şimdi.
Siz de sağ olun, hoş geldiniz.
Zonguldak halkına, izleyicilerimize köyümüzü tanıtmaya çalışacağız. Evet, Korucuk Köyü'nde teyzelerimiz şu an evlerinin önünde oturmuşlar. Kendileriyle sohbet edelim. Teyzeciğim, e, tanıyalım seni.
Ha, ne sağ ol. Münevver Ergin.
Evet Münevver teyzeciğim, e, neler yapıyorsun? Nasıl geçiriyorsun gününü?
Nasıl ben hasılla geçiriyorum günümüzü.
Geçmiş olsun.
Sağ ol. Ben yedi altı yedi aydan beri işte şurada on beş yirmi günden beri iniyorum bunları.
Evet. Elinde cevizler var.
Yiyebilirsin.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun size.
Ha.
Evet, bir diğer teyzemizin yanına doğru gidelim. Evet teyzeciğim, sen nasılsın?
İyi iş.
Sen neler yapıyorsun?
Şurada şu köyde.
Karşı köyden mi geldin?
Yo yo şurada, burada, burada.
He, karşı mahalleden geldin.
Yo yo burada köyüm.
Kaç yıldır Korucuk Köyü'nde yaşıyorsun?
elli yıldan beri burada yaşıyorum.
Nasıl, seviyor musun köyünü?
İyi köyümüz. Seviyorum.
Nasıl, bağla bahçeyle uğraşıyor musun?
Ben ihtiyarım, gayrı uğraşamayım kızım. Yaş, yaş aldı.
Artık yaşlandım diyorsun. Gelinler mi bakıyor?
Geline bakıyor.
Teyzeciğim kolay gelsin.
Sağ ol.
Nereden böyle sırtınıza odunları yüklemişsiniz?
Dağlardan.
Evet, sürekli böyle dağlardan topluyor musun odun?
Hayır hayır. Kırıldı ya.
Evet ablacığım, şöyle bir yüzüne <laughs> kameraya doğru dön de. Yoruldun mu?
Yoruldum yoruldum. Konuşacak halim yok. Uf, nereden geliyorsunuz siz böyle?
Biz Zonguldak kanalından geliyoruz.
Oh.
Köyünüzü geziyoruz.
Niçin?
Köyünüzü geziyoruz bugün.
İyi. Güzel.
Peki kolay gelsin diyoruz size.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Marulları yıkıyorsun ablacığım köy çeşmesinde.
Evet.
Kendi bahçenden mi topladın?
Evet.
Akşama marul salatası mı yapacaksın bunları?
Yersiniz.
Teşekkür ederiz. Neler yapıyorsun ablacığım? Nasıl geçiriyorsun gününü köyde?
Allah ne verdiyse onu yiyeceğiz.